Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu acil videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bugün iki halka arzımız işleme başlıyor. Birisi İzdemir Enerji, birisi Ofis Yem. Bildiğiniz üzere dün akşam saatlerinde Ofis Yem'in tavan fiyatına alış emri girmiştik. Halen gerçekleşmedi ama bir konuda sizin dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. İzdemir Enerji'de şu Kale Seramik'in grafiği yine burada kalmış. Ee, şu an iki dakika sonra işlemler açılacak. on beş dakika geç geldiği için. Arkadaşlar İzdemir Enerji, İzenerji bugün işleme başlıyor. Halka arz analiz profiline teşekkür ediyoruz. yüz yedi milyon beş yüz altmış dokuz milyon lot alış emri şu an tavanda bekliyor arkadaşlar. Bugün satılan payların toplam pay oranı yüzde sıfır nokta sıfır on üç. Yani kimse İzdemir Enerji hissesini satmıyor ve yüz yedi milyon lot alış emri tavanda. Yani böyle bir rakam var mı? Böyle bir alış emri var mı? Böyle bir talep var mı? Ne kadar sürecek bu yüz yedi milyon lot isteme durumu? Tamam, şimdi diyeceksiniz ki ya bunun lot miktarı zaten yüksekti. Bu kadar emir olması normal. Ya doğru, haklısınız, normal de yüz yedi milyon lot benim hatırladığım kadarıyla talepte bir rekor. E, Ofis Yem'de de aynı şekilde on iki milyon dokuz yüz beş bin lot alış emri tavanda bekliyor şu an. E, bunlardan bir tanesi de bizim, yani e, emir sayısı olarak e, yedek akçemizle birkaç yüz talepte bulunduk. E, onlar da bizim emrimiz ama e, gerçekleşeceğini pek sanmıyorum zaten. Bugün akşam saatlerine kadar iade olur diye düşünüyorum. Bugün satılan payların toplam paya oranı da yüzde sıfır nokta sıfır sıfır sekiz oranındaymış. Gerçekten çok güzel bir oran. Gerçekten talep, tavandaki bekleyen talep miktarları çok güzel. Yani umuyoruz bütün halka arzlar böyle devam eder. Umuyoruz halka arz hisselerimizde tavan serisiyle küçük yatırımcı daha çok para kazanır. En azından uzun vade hisselerin üzerine ekleyecek kar, sıfır maliyetli para kazanıp hisse ekleyebilir arkadaşlar. Şu an yeni açıldı piyasa, gördüğünüz üzere, yani aslında daha bir beş on dakika bu piyasanın oturması gerekiyor. Ford e, beş yüz, beş yüz bin euroluk bir e, tahvil ihracı haberi vardı. Güzel. Hektaş'ta kötü bir bilanço geldi. Eksi beş ile açtı. E, Forte eksi beşte bildiğim kadarıyla devre kesti. Kale Seramik artıya geçti. Devamı gelecek. İzdemir Enerji ve Ofis Yem bugün tavan arkadaşlar. Tavanda milyonlarca lot alış emri bekliyor. İzdemir Enerji'ye gerçekten şaşırdık. yüz yedi milyon lot gerçekten çok güzel bir rakam. Umarız bu milyon lotlar azalmaz. Umarız halka arz hisselerinde en azından şöyle bir altı yedi tavan, sekiz tavan görelim ki Aldığımız karları attığımız taş ürküttüğü kuşa değsin arkadaşlar. Öyle iki tavanda üç tavanda satışa geçmeyin. Elinizi biraz korkak alıştırın. Bırakın biraz para kazanın arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Bugün yeni gelen haberleri de kısa videolar halinde sizlerle paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Görüşürüz.